Benim yolumu kesmiş. Uyuz etti beni bu adam ya. Ben o, o bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Bakayım nasıl olur. yetmiş. Defol git şuradan ya. Hayret bir şey. Evet, önce ben bu şehre göndereyim. Sonra bu şehirden yola çıkarır. Ya da daha doğrusu önce bu şehre göndereyim. Orada oraya geldiği zaman tekrar ele alırız. Zaten bir tane sonra gelecek. Yani çok şey de değil. <laughs> Uzak bir şey de değil. Şimdi burayı aldık. Evet. Buraya aslında parayla ne alabiliriz? Bakıyorum. Greenery alabiliyoruz. Library e, ama çok çok aşırı paramız da yok yani. Şimdi Harbor'u parmağını savur, savuramayacağız ama mesela Lighthouse o da dört yüzmüş. Yani en ucuzu Greenery. Ee, oo, cargo ship'in parasına bak ne kadar pahalıymış. Ama workboat alabiliriz. Workboat alınabilir gerçekten. iki yüz kırk workboat'u mesela şu balıklara gönderebilirim ama tabii orayı önce almış olmam gerekiyor. Bakayım ne var burada. Aha, biriyle mutlu oldular birileri bizim bir şeyimizden dolayı. Neyden dolayıymış? Ha, e, mücevherleri kendi ticaret ağımıza kattık diye. Aynı şekilde Semerkant'ta. Semerkant, Semerkant. A, neyse zaten denize indirecektim onları. Yanlışlıkla oldu ama gitti. Semerkant. Semerkant, ha burasıymış. Bunlarla müttefik olabiliriz ama işte şu eksi bir eksi bir düşüyor ya. Yani onlara vereceğimizin çok daha fazlasını kaybediyoruz. Boşu boşuna müttefik olacağız gibi görünüyor. Bu nereden geliyor? Citrus, Copper, Marble, Gem, Gold. Niye nasıl on dört olduk? on dört nasıl olduk? Ben çok çakamadım olayı ama. Dur dur dur. Şimdi çakarız. Temple ama o da değilmiş. Temple mutluluk vermiyor ki. Neyse arkadaşlar, ben hemen yeni bina yapalım. Bakalım ne yapabiliriz. Greenery yapalım buraya. Yine yemek miktarı artsın. yediymiş yemek aslında. Çok da düşük değil. Asker yapacaktık aslında ama e, askerler de biraz yavaş üretiliyor. Swordsman sekiz turn. Oo. Bence buradaki üretimi geliştirmeye çalışalım. Stable. Bakayım bir. Değil mi? Stable ineğe de etki ediyordu. Evet, inek, at, inek. Bu üçünü de bu kullanıyorsa eğer stable çok faydalı olacak bunlar için.
Evet, stable yapalım bence. Üretimi birazcık daha arttırmış oluruz ama on bir turn sürecek. Başka da bir şey yok zaten. Stable yapalım. Asker üretimini... Asker üretimi ama asker de lazım ya. Bir dakika, buranın üretimini biraz arttırmaya çalışsam nasıl olur? Şurayı kullanmam gerekecek. Burayı diğer şehir kullanıyormuş. Burayı da mı burası kullanıyor? Biraz saçma değil mi? Orayı niye kullansın? Oha. Ya bildiğin kullanacak başka yer kalmadığı için orayı, oraları kullanıyor. Buranın nüfusu bayağı yüksek çünkü zaten de. Tam o çok önemli değil. Zaten buranın yemek getirisi de devasa oranda. O zaman ben bunu iptal edeyim. Şey yapalım. Aa, burası sınırlarımıza dahil değilmiş. Şurayı kullansın şimdilik. Sonra değiştiririz. Aa, o da kötü. İki turn de üretecekken bir, bir turn aksayacak. Bir dakika. Daha demin yaptığım şeyi burada da yapabiliriz belki ama ucuzsa eğer. Bak, yüz yirmi biraz bana göre biraz fazla. Gereksiz. Öyle diyeyim ben size. bir, iki, üç. Burayı kullanabiliriz. Buraya bir işçi gönderip çalıştırmamız gerekiyor buranın. İşçi parası üç yüz on. Peki işçiyi normal üretmeye kalksam üç turn. O da iyiymiş. Tamam. O zaman bir şeye gerek yok. Olduğu gibi kalsın. Burası bir tane işçi üretmişsin mi? Üretmesin mi? Grand Temple on turn sürecek. Ben derim ki Grand Temple'ın hiçbir önemi yok çünkü aciliyeti olan bir bina değil. Bunların hiçbirinin aciliyeti olan bir binalar değiller. Çünkü Wonder'lar değil. Yani dünya harikaları değiller. Birileri benden önce yapacak bir durumları yok bunların. Ee, ve acil olarak e, askere ihtiyacımız var. Buraya bir tane daha swordsman koyayım. Daha sonra yavaş yavaş başka askerler de yapıp sonradan e, gücümüz, askeri gücümüz bunların seviyesine ulaştığı zaman hemen saldırabiliriz diye düşünüyorum. Bunlarla aramız çok çok iyiymiş gerçekten. Eğer o esnada param varsa ben şunları da müttefik haline getirmeye çalışırım. kırk, kırk lazımmış bunlarla müttefik olmaya. Çok da yakın değil. Ama her neyse. Bunlar kimse müttefik değilmiş kim bunlarla. Bu iyi işte. on yedi turn, tamam, güzel. E, askeri durumumuz ne alemde?
Nerede? Bir tane asker ürettik. otuz beş oldu. Daha çok işimiz var. İki tane daha gelecek buradan. Şurası stable yapıyor. Burası böyle falan filan. Diğer yandan bunları ben geri göndersem iyi olur diye düşünüyorum. İki tane asker yani. Az buz değil. Bir tane hatta kılıçlı asker yani o da boş değil. E, işimizi gö- bayağı görür diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Setlerimizi buraya göndermiştik. İkinci turn'de İkinci turn'de şunun yol yapması lazım ama yetişmeyecek. Evet. Yine de uzun sürecek buralar. Dört tane swordsman. İyi bakalım. Ne gitti? Machu Picchu. Kim? Pedro. Aa. Bak, Brezilyalılarla Etiyopyalılar istedikleri kadar wonder yapsınlar. Onlar benimmiş gibi varsayıyorum onları. Başkaları yapmasın yeter ki. Ya bu arada Petra'yı birileri yaptı ama kim yaptı diye bakmadık değil mi? Oo, Güney Kutbu. Yani bildiğin haritanın tam orta yerinde zannedersem. Kuzey Kutbu'ndan ta Güney Kutbu'na kadar olan geniş bir kıtadaymışız. Öyle görünüyor en azından. Yani buzulları görünce anlıyoruz ki heh, bunu ne yapalım? Bunu bunu memlekete gönderelim ya. Yavaş yavaş. Tamam. Tamam. Ben şeye bakacaktım. Ee, diplomasi overview'a gir. Deal, pardon. Şuraya. O Petra'yı bunlardan birisi yapmamış. Burada gördüğünüz gibi şeyleri görebiliyorsunuz. Hangi devlet ee, hangi devlet kimlerle müttefik, hangi devlet ee, hangi dünya harikalarını almış, yapmış. Ondan sonra dört tane yapmış her biri. Bu ne demek? sekiz tane wonder. Ben bunların başkentlerini aldığım takdirde sekiz tane wonder bize dahil olacak. Muhteşem bir şey bence. İlk önce muhtemelen bunları alacağız. Stonehenge, Great Library, Hanging Gardens, Alhambra. Bunlar çok iyi. Tradition'la Aesthetics açmışlar. Bu hangi sosyal e, policy'leri açtıklarını onları da görebiliyorsunuz buradan. Bunlar sizin diğer devletlerle olan anlaşmalarınızı gösteriyor. Burada ben copper kime sattım? Hiç kimseye copper satmamışım. Bu bitmiş yani. Completed diyor. Bir dakika, bu Brezilyalılarda copper var mı ki? Neden benden almıyorlar copper? Yani yok gibi duruyor. Nereden bulacaklar copper'ı?
Olá.
Yok. Copper satamıyorum. Bende birden fazla copper var.
Por favor, prossiga.
Ya bir tane bile görünmediğine göre. Ya ben onlara her halükarda onların elinde var ama hiç bu aklıma gelmiyor. Etiyopya'nın da ben benim gibi çok copper'ı var. Bir, iki, bakır bakırdan bahsediyorum. Hatta çok copper'ı yok. İki tane var. Bir bu, bir bu. İşte, işte, işte ne kadar sinir bozucu bir şey. Engineering bitmek üzere. Bunu gönderiyorduk. Şuraya kadar gelsin. Bundan sonra yolu değiştireceğiz. Evet. Bir hareketlilik. Sesler mesler. Dıgıdık dıgıdık. Heh, nihayet. Oh, mutluluk konusunda bayağı rahatladık ama Brüksel'den gelen şekerin e, hiçbir garantisi yok. O yüzden
Instrumental or mechanical science.
güzel. Şeker geldi. Bunu ürettik. Hemen yine bu sefer bunu, bunu yapalım. Ee, şöyle bu tarafa gönderelim. Hep onlar mı bize karşı savaş şeylerinde, hazırlıklarında olacak? Biraz da biz yapacağız bu işleri. Ben diyorum ki şu demiri de çalıştırayım. İlk önce bu işi yapalım. Sonra diğerlerine bakarız. Çünkü gerçekten ihtiyacımız olacak. Bu arada burada da bir wonder varmış. Doğal harika. Çok iyi. Burası da güzel bir şehir noktası olabilir. Tamam. Bunu biz memlekete gönderiyorduk. Şöyle gidelim, denize açılsın. Yalnız denize açılmasının hiç manası yoktu ya. Çünkü buradan geçemeyecek şöyle. Nasılsa. Karadan gidip şuradan denize açılması daha mantıklıdı. Ya da en azından şu bir civardan şöyle gitsin de böyle yukarı doğru. Ya, her halükarda yolculuk çok uzun sürecek. Yalnız bir yandan da düşünüyorum da acaba bu tarafa değil de bu tarafa gönderip şu şehirde mi bekletsem adamı? Tamam. Soldan gidelim en iyisi. Bu kim? He. Evet. Bunu ne yapsak? Bence buranın keşfiyle alakalı çok fazla bir şey kalmadı. Bu muhtemelen uç noktalardaki iki şehirdir. Devamı da çok e, açıkçası aşırı meraklı değilim devamı konusunda. Denize inelim, yavaş yavaş gidelim.
Evet, diğer şehre gönderecek. Ya da bir dakika, bu kendisi nasıl gelir buraya? Bu şekilde geliyormuş. bir, iki, üç, dört. Hala dokuz turn sürüyor. Zaten on bir turn yazıyordu. İkisini demin kullandık. Yani hiçbir şey değişmedi yani. Birazcık değil. Yol falan yapmış olsaydım şuraya kadar belki birazcık daha hızlı olurdu. Şeker geldi dedik. İnşaat. Şu anda daha fazla kılıçlı asker yapamıyor, yapamıyoruz. Onun haricindeki en güçlü askerimiz ne, ona göre bir şeyler yapalım. Evet. Pikeman var. on altılık. Bunlar on birlik ama bunları da düşünmem lazım. Katapultu düşünmem lazım. Sebep diye soracak olursanız, çünkü bunun yeni, yakın zamanda upgrade olacak. O upgrade ile birlikte gerçekten çok ezici bir güç haline gelecek bunlar. Horseman'lerin de bir upgrade'i yakında olacak. Pikeman'lerin pek bir şey olmayacak. Şimdi bakın bu. on bir turn sonra crossbow'lar gelecek. on sekizlik atış güç, gücüne sahipler. Çok ezici bir güç olacaklar. Ee, Knight var. Knight yani e, yirmilik güç, e, hareket kabiliyeti yüksek. Bu yani bu avantajları bunlar. Güzel. Avantaj açısından güzeller ama çok devasa bir üstünlükleri özellikle şunlarla kıyaslanırsa bence yok. E, ayrıca ama bunu da üretebiliriz gerçekten. Sadece e, şöyle bir handikap var. Ben eğer atlı asker üretirsem, onu buraya upgrade edersem çok maliyetli olur. Ama bunların upgrade'leri muhtemelen yine seksen altın falan olacak. Şimdi ben bir de Pikeman'ın upgrade'ine bakayım diyorum. Bunlar Lancer'a dönüşüyorlar. Çok çok ileride dönüşecekler. O yüzden hiç hiç gerek yok. Şimdi ben bir de e, bu adamların askerleri arasında hiç atlı gördük mü diye bakıyorum. Yok. Hiç atlı görmedik. Atları var mı? Burada bir tane görüyorum ama yapsalar iki tane yapılır buradan atlı asker. O iki taneyle de epeyce canımızı sıkabilirler. Benim altı tane atım var. Daha yeni şurayı pastür haline getirir, getirince altı tane atımız var. altı tane atlı asker yapabiliriz. Şurayı işlediğimiz zaman iki tane kılıçlı asker daha yapabileceğiz. Ama şurası çok tehlikeli. Ben diyorum ki şurayı işleyelim ama başka kılıçlı asker yapmayalım. Şimdilik e, derim ki buraya yine bir composite bomb yapalım. Composite bomb şu an bile iş görür. Çünkü karşımızdaki adamların e, güçleri kılıçlı askerler, güçleri belli.
Ama bir atlı askere de ihtiyacım var. Hatırlarsanız ben bir taktikten bahsetmiştim. E, atlı askerleri hızlı bir şekilde şuraya gönderip herhangi bir saldırıya maruz kalmadan, mesela atıyorum atlı askerin savaşa girmeden hemen evvel bir tanesini buraya gönderirim. Denizden bile olsa, şöyle bile olsa gönderirim. Şurada dursun. Ee, savaşa başladıktan sonra hemen buradan yürütür. Direkt burayı imha ederim. Şu demiri. Demiri yeniden yapmaları epeyce bir zaman alır. O atlı askeri kurtarabilirsem kurtarırım. Kurtaramazsam ölsün. Önemli değil. Önemli olan demiri yok etmiş olmak. Demiri yok ettiğimiz zaman şunların gücü yarı yarıya azalacak. Ve ben kolayca onları e, ezebilirim. Yenebilirim. O zaman işte şu anki şu kompozit bow'lar bile iş görür. Çünkü bunların saldırı yeteneği on bir iken bunların savunma yeteneği on dört. Aşırı bir fark yok. Evet. Katapult. Katapultların bir üstü ne zaman çıkıyordu? Onu bir hatırlamaya çalışıyordum. Ne zaman çıkıyormuş? Hemen bakalım. Workshop Forge. Aha. Fizik. Fiziği keşfettiğimiz zaman trebucheler çıkıyor. Katapult'un gücü, Trebuchet'in gücü on dört. Katapult'un gücü e, buradan bakamıyorduk. Şuradan bakın. Katapult'un gücü sekiz. on dört sekiz. Yani ciddi bir artış olacak aslında trebuchet yapıldığı zaman. Buranın evet, nüfus artışı altı turn. Şu işçimiz ne alemde? Bu işçi niye burada? Ben yanlışlıkla bir şekilde bunu, bunu nasıl buraya gönderdim? Şu an gerçekten hatırlamıyorum. Şu ne? Stop automation. Yani bir tuşa bastım. Evet, bir tuşa bastım. Bu otomasyona girdi. Evet, saçmalıyor. Şuraya göndereceğim. Neyse. Turn. Bu arada vaktimiz dolmuştu. Neyse, bu turn'den sonra ee, kaydı durduracağım. Devamına bir başka kayıtta devam edeceğiz. Bu arada teknolojimiz bir teknoloji daha geliştirince ee, ticaret yolları... Aa, Golden Age. Golden Age geldi arkadaşlar. Yani çok olağanüstü bir zamanda gelmedi ama hiç yoktan iyidir.
Nasıl yani? Ah ah. Neyse, bunlarla aramız azıcık bozulacak, bir şey olmaz. Kervan. Evet, kervanı e, ne yapabiliriz? Şuradan bakalım. İhtimali olan trade route'lara bakalım. En yüksek paradan itibaren sıralayalım. Rio'ya deniz yolu. Casablanca bizim güneydeki şehrimiz. Marrakeş'ten Addis Ababa'ya. Marrakeş'ten başka nereye? Şehre göre sıralayayım. Marrakeş'ten nereye var başka? Şöyle. Hay Allah. Marrakeş'ten e, deniz yoluyla Casablanca'ya yemek gönderebiliyoruz. Marrakeş'ten Addis Ababa'ya, Antananarivo her neyse oraya, Sao Paulo'ya gönderebiliriz. beş altın getirir. E, Addis Ababa zaten bize yedi nokta altı getiriyordu. beş nokta altı. iki altın kaybımız olur ama savaş durum. Çünkü buraya yerleştirirsem yirmi beş turn boyunca burada kalacak. beş nokta altı gelsin. İşimizi görür. Peki. Ee, şuna göre bir sıralama yap. Ve onu herhangi bir başka şehrimden bakalım. E, en yüksek ya da dur, paraya göre sıralayalım. Marrakeş'ten Addis Ababa'ya, Rabat'tan Rio'ya, Rabat'tan Rio'ya gönderirsem eğer, Rabat'tan Rio güvenli mi? Güvenli sayılır aslında. yedi nokta bir gelir. Hiç kaybımız olmaz. Üstelik bir de şey de gelir. Ee, evet. Science de gelir. Aa, bu hiç iyi değil. Bu <laughs> hiç iyi değil. Ama yapacak bir şey yok. Marrakeş'ten Semerkand'a. Neyse. Ben diyorum ki Rabat'tan Rio'ya yapalım şu işi. Ben bunu Rabat'a gönderiyorum. Böylece para kaybetmemiş oluruz. Şimdi Rabat'ta bizim önümüz turn'dan itibaren Rio'ya göndeririz. Sword, Swordsman yapıldı. Hemen buraya gönderiyorum. Hepsini konuşlandıralım. Şöyle gel bakalım. Bu şehri hala göremiyoruz. Golden Age. Şimdi ne yapalım? Şimdi Katapult'un özelliğine baktığınız zaman e, bunun sekiz diye bak, bak bakıyorsunuz. Çok zayıf ya, ne işe yarar diye düşünebilirsiniz. Ama Katapult'un şöyle bir özelliği var. Trebuchet'in de, topların e, aynı şekilde bu özelliği var. Şehire saldırdığınız zaman yüzde iki yüz oranında avantajlı oluyor. Yani bir okçu ile şehre saldırdığınız zaman okçu işte atıyorum on bir gücünde saldırırken bir katapult sekiz çarpı yüzde iki yüz ne demek? Çarpı üç anlamına geliyor. yirmi dört gücünde saldırıyor demektir.
Yani farkı buradan rahatlıkla anlayabilirsiniz. Yani katapultu küçümsememek lazım. Her ne kadar zayıf görünse de. Strength'i biraz kötü. Yani can diyelim diğer bir deyişle. yedi. Biraz düşük. Yani şehir buna saldırdığı zaman çok kolay bir şekilde e, zayıf düşebiliyor. Kaybed-, kaybedilebilecek bir ünite. Ama yapmamız gerekiyor. Deniz aski şeyi de yapmamız gerekiyor. İyi ki buranın üretimi çok iyi. Hemen hepsini hızlı hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Kargo ship yapacağım. Daha yapılacak çok şey var. Ee, önce savaşa hazırlık babında bir atlı asker yapalım. Bu okçuyu yaptıktan sonra bu atlıya geçsin, bu katapulta geçer. İki tane atlımız olsun en az. Minimum iki atlımız olması gerekiyor. İkisini de buraya göndereceğim. Arkadan sarkabileceğimiz şekilde. Şurayı henüz yapmamışlar. O yüzden burada sıkıntımız yok ama şurayı mutlaka yok etmemiz gerekiyor. Başka demirleri yok çünkü. Burayı yok ettik mi bütün kılıçlı askerleri kılıçsız kalacaklar deyim yerindeyse. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki turn, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.